Manavgat'ta orman yangını sekizinci gününde Kızıldağ mevkiinde devam ediyor. Mahalle sakinleri evlerine yaklaşan yangını uzaktan endişeli gözlerle izliyor. Çok sayıda arazöz, tanker ve orman işçisi alevlerin mahalleye girmemesi için tedbirlerini aldı. Manavgat'ın Kızıldağ mahallesinde devam eden orman yangınına gün boyu havadan uçak ve helikopterlerle müdahale edildi. Isparta, Konya ve Antalya arasındaki ormanlık sınırda bulunan Kızıldağ ekipler alevlerin geçmemesi için seferber oldu. Akşam saatlerinde tüm çabalara rağmen yangın Kızıldağ'a ulaştı ve rüzgarın etkisiyle batıya doğru yönelmeye başladı. Akşam saatlerinde rüzgarın yavaşlamasıyla bölgeyi yoğun bir duman kapladı. Sarp kayalık ve yamaç alanda devam eden yangın, yakın bir noktadaki Kızıldağ mahallesini tehdit etmeye başladı. Çok sayıda arazöz, tanker ve orman işçisi alevlerin mahalleye girmemesi için tedbirlerini aldı. Kızıldağ mahallesinden tahliye edilen vatandaşlar, karşı bir noktadan alevlerin evlerine gelmemesi için endişeli gözlerle yangını izliyor.
Buradan ateş alırsa.
Biz buradayız ama eşlerimiz hep köyde.
Orada adamlar hep yanacak. Buradan başka yol yok geçiş. O adamlar kaçamayacak koyun içindekiler. Hepsi de bu yol işte. Bir yolumuz bu. Oradan kaynadı mı alaylı yanacak o adamların.
Bir haftasın bile bir yol yapsalar bir yerden çıkış olacaktı bu köye.
Gece uçak gelmezse biter böyle bu. Avana zorla millet.
Yanıvarız biz uçak isteriz.
Uçak. Var.
Mahalle sakinlerinden Ahmet Işık, Manavgat'tan başlayan yangının oldukları yere kadar geldiğini belirterek, şu an yangın çok tehlikeli bir yerde ve durmuyor, diye konuştu.
Yangın şimdi çok tehlike bir yerde.
Korkuyor musunuz neler?
Ön alacak hiçbir durumu yok. Ev bekliyorum ben yangını bir taraftan çırpacak diye.
Sadece.
İzliyoruz, sadece izliyoruz.
Bıraksalar sizi gider misiniz burada söndürmeye?
Gideriz.
Ama tehlike de var.
Tehlike olsun.
Ama hayatta bu ormandan geliyor değil mi size burada yaşadığınız için?
Biz her şey gelirimiz ormandan.
Kızıldağ mahalle sakinlerinden Havva Ceylan, gece gündüz millet çalışıyor ama olmuyor. En son alevler buraya kadar dayandı dedi.
Yolumuz yok. Oradaki itfaiye girenler de ölür. Tek havadan uçak istiyoruz. Uçak olmadığı müddetçe herkes yanar. İtfaiyeciler hep gidenler yanar. Çıkışımız yok. Gece uçağı istiyoruz biz. Gece. Geceli gündüzlü çalışıyor millet ama ne etsin? Son dayandılar. Yol yok.
Neresi yanıyor abla? Siz siz de izliyorsunuz şu an, eviniz var altında.
Kızıldağ merkez. Kızıldağ merkez. Evet. Evimiz var. Aa, hep bizim evimiz orada. Çocuklarımızı oralara obalara koyduk.
Salmıyorlar bizi, göndermiyorlar.
Yanıyoruz biz. Orada insanlar da yanar. Bir biz değil. Şimdi orada adamlar yanacak geceden uçak gelip de orası ölmezse. Bir yolumuz var, çıkışımız yok başka. Yok.
Destek istiyorsunuz.
Destek istiyoruz biz.